Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok değişik bir yerden merhaba diyorum. Belki şifa olur. Oh. Ah yandım. Ah. Vallahi yandım. Çok sıcakmış ya. Sanki var gibi, sanki var gibi, sanki zaman zaman. Allah Allah. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Dansöz mü çıktı, ne oldu ya? Thermal Center, Dans Bar, Pool Cafe. Arap ezgileriyle yürümeye devam ediyoruz. Turistler falan da var. Dünya çapında bir otel burası. Richmond serisinin. O yüzden dünyanın her tarafından misafir geliyor. Bunu çekiyorsun. Allah! <laughs> Üstünüze güzel bir havuzu var. Şifalı. Şimdi bunun içerisine beraber gireceğiz. Giriyorum içeriye. Sıcak değil. Yani yakmıyor ama içerisinde bu şekilde kalabiliyorsunuz. Bir yirmi santim. Yani şöyle bir şey var. Vücuttaki bütün eklemleri yerlerine oturtuyor. En az yirmi dakika kalırsanız vücudunuza faydalı olabilir. yedi gün on dört gün arası burada kalınıyor ve şifa, şifa buluyorsunuz.
Bakın şimdi suyun sıcaklığını buradan anlayabilirsiniz. Elim yandı. Şimdi havuzun içi sıcak fakat yakmıyor. Ama buradan akan su adamın elini yakıyor. Yani şu anda değemiyorum. Bu Denizli Karahayıt bölgesine has. Yerin en alt katmanından yukarıya doğru fışkıran hakiki bir kaplıca suyu. Pandemiden önce burada şöyle bir şey vardı. Biz suyun altına falan giriyorduk da şimdi bone falan takıyorum ben. O yüzden bakın bayağı da uf, sıcak. Genelde buraya yaşlılar geliyor ama gençlerin de gelmesi lazım. Şimdi şuradan çıkalım. Bu odaya giriyoruz. Karanlık bir oda. <laughs> Oy. Bakın bu doluyor. Yani şöyle bir şey. Burada terliyorsunuz şurada. Sonra buraya geliyorsunuz. Bunu çekiyorsunuz. Allah! <laughs> Üstünüze soğuk su geliyor, rahatlıyorsun. Oturma yerleri var şöyle. Tabii ben biraz geç geldim. Şimdi görmüş olduğunuz buharlı havuza ben gireceğim. Hem müzik var.
Şu anda aslında burası bayağı bir soğuk yani. Yani dışarısı soğuk ama içerisi fıstık olacak. Evet. Thermal havuza giriyoruz şu anda. Yaşlarıma, yaşlarıma. Bakın. Elim bay bayağı kaynar ya. Yalnız şöyle söyleyeyim, benden başka giren de yok yani. Saat on ikiye kadar girebilirsiniz dediler. İzin aldım yani. Burada bir havuz var, havuzu. Yaşlarıma. Bu su yerin altından geliyormuş. Duvarlara. Bir yandan da müzik var. Burada bir sırtımı sıcak sıcak yıkayayım ya. Belki şifa olur. Oh. Ah yandım. Ah. Vallahi yandım. Çok sıcakmış ya. Şimdi şu çadırın yan tarafında da çok güzel bir havuz var yani. Orası sıcak değil. Normal bir havuz galiba. Dumanları görüyor musunuz? Nasıl duman çıkıyor? Duman attırıyor, duman. Uh! Ayrılık. Merdivenler var. Merdivenlerden böyle çıkıyorsunuz.
Alkış patlıyor. Şimdi şu şeyimi giyeyim de bornozumu, mavi havuzu da bir göstereyim size.
Ne söylesem, ne beklesem, hala dilinden beni geçmez. İstediğim uğruna savaş verdiysen.
Sanki var gibi, sanki var gibi, sanki zaman zaman. Şimdi arkadaşlar burası saunanın ısı aldığı kaynak. Bunlar elektrikli de olabiliyor, odunlu da olabiliyor. Bu odunlu olanı. Şimdi ısıyı yükseltmek isterseniz şöyle tahta bir kaşık var. Bunu alıyorsunuz. Bu şekilde döküyorsunuz. Bir daha yapalım. Isı yükselmeye başlıyor. Şöyle bir sauna saati var. Ben daha önceden çevirmiştim. Bunu hemen girince çevirin. Böyle oynuyor. Şu anda kum akıyor. on beş dakika. beş, on, on beş. on beş dakika. Her seferinde bittiğinde on beş dakika oluyor. Şimdi Şurada dereceler var. Hidrometre, termometre. Burada görüyorsunuz dereceleri. Buna göre arttırıyorsunuz, düşürüyorsunuz. Şöyle dört yanımızda ışık var. Şöyle yatma tahtaları var. Burada bekliyorsunuz. Sauna böyle arkadaşlar. Şimdi acil durumlar için şöyle bir zil var. Buraya basabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Tansiyon hastasıysanız veya işte kalp kalp Allah korusun bir şey olduğu zaman basıyorsunuz. Sizi kim takip ediyorsa o sizi kurtarıyor. Şimdi benim sürem az kaldı. Bitmek üzere. Şu anda kanter içindeyim yani. Üstüm başım bayağı terledim. Tam bitsin. Bitti sayılır. Şimdi şunu da göstereyim. Bunu eğer yeni başlasaydık şöyle yapacaktık. Bakın kum nasıl akıyor. Böyle devam edecek.